Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Edgar karakterini deneyeceğiz arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Arkadaşım nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Yakında kendisi kanal açacak galiba. Gözümle ona bakıyorum şu an. Arkadaşlar Edgar karakterini şu an açtım.
Ben de şimdi.
Bak. Bak abi. Oha, bu da Edgar karakteri açmış. Neyse abi sen bir
Zaten ücretsiz, ne açması ya.
karakteri sen Byron'u yapsana. Yeni çıkan arkadaşlar Byron karakterini arkadaşım denedi. Bakın şu an o nasıl açtı bilmiyorum.
Ben
Şanslı valla. Elmas kapmacı. Arına hazır.
Bir dakika bir dakika, ben bir görev var. Görevi tamamlayalım. Heh. Elmas kapmacı bu oynayacağız çünkü herkese görev var onda. Tamam mı?
Tamam.
Hazır. Bak bak direkt açtı. Gördün mü?
Arkadaşlar az önce bir video çekildi, hesaplaşmaya girdik ki açmadı. Çünkü herkes
Oha!
Ha, herkes Edgar abi. Abi ben dondum.
Abi bir tek ben şeyim ya. Bak ben donmadan oynuyorum çünkü ben bulum. Oha Spike var, Spike var.
Abi yumruk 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 yumruk.
Aa ben çok kötüyüm aga. Sen pek alışmadın galiba böyle karakterlere ya.
Abi özel hamle havadan uçup yere yumruk vurmak.
Ben bununla daha iyi oynuyorum. Baksana. Aa Spike yaptı, Spike yaptı. Senin ben ya.
Bak abi şu an Spike'ı öldüreceğim. Spike'ın özel hamlesi için. Abi Spike'ı öldürdüm.
Gördün mü? Şunu Bak hepsi bir seviye ya, bak öldürüyorum hemen hemen.
Ama Edgar beni öldürdü.
Hepsi bir seviye çünkü.
Arkadaşlar Edgar karakteri şöyle bir.
En güçlü karakter diye şey yaptılar. Bu hiç güçlü değilmiş ya.
Abi ne iki seviye bir abi yok lan. 3 elması varmış sadece.
Bir dakika bak şu Spike var ya. Spike. Senin düşmanın ya. Ne düşmanım benim? Allah seni ya.
Oğlum. Abi Edgar'larla birbirimizi koruyor, kovalıyoruz.
Öldürdüm Spike'ı ya. Oh be canım rahatladı. Güzel mi?
Abi şu Edgar saklanıyor.
Ben tamam.
Abi kaçın.
Bizde bizde bizde. Ben de ben de ben de.
Abi öldürdüm.
Aldım, Aldım onu ben.
Abi öldürdüm Spike'ı.
Edgar aldım bak şey 8 tane şey var. Beni korudu.
Abi biraz dostum oğlum. Biraz şey yüksekten konuşsana. Sesini duymuyorum.
Şurada Leon var ya, Leon. Leon yazmış, Edgar almış. Çok garip.
Öldür şunu.
Oğlum ben bundan sonra Edgar olmak istiyorum ya.
Tamam lan.
Dur, dur, bende hepsi.
Oğlum videodan sonra ben seninle bol bol oynayacağım, sen merak etme.
O değil, 10 tanesi bende. Beni koru diyorum.
Abi ben senin neyini koruyayım? Kendimi öldür.
Hemen doğ, hemen doğ. Gel şuraya. Beni koru beni.
Allah'ın.
Kaçma.
Bunun başörtüleri mi var ya?
Kaç abi kaç kaç. 10 tanesi bende.
Abi iki full öldürdüm.
Yendik ya.
Bir el.
Yes be.
Abi
Yıldız oyuncu oldum arkadaşlar.
Harika bir yıldız oyuncu gücü.
Şimdi ben Edgar'ım, tamam mı? Sen de istediğin oldu şimdi. Ya bu Aha bak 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 ne diyor bana?
Abi.
Puan ver diyor.
Edgar verdi şimdi şımardılar.
Abi bana gelmedi öyle puan ver puan ver. Abi ben de neyle oynayayım abi?
Tamam. Görev hangisinde var?
Herkes de var da ben görevsizlikle oynayacağım abi. Vallahi arkadaşım Surge'yle.
Ha bende de var ya. Bir dakika bir dakika. Ha,
Sen Bibi ile oynuyor musun ya?
Bibi ile evet 16 rütbeyim onu.
Abi,
Hazırla tıklıyorum. Ha, 16 rütbe.
abi hazırla tıkladım ama bir ayarlar bozuldu sanırım, bilmiyorum. Abi iki Edgar var.
Bak bak bak. İki Edgar var ya. Az önce de öyle oldu. Böyle ben ne kadar iyi oynuyorum Edgar'la bir deneyim. Aa çok küçük ya Edgar.
Abi senin sesin duyulmuyor galiba. Arkadaşlar duyamaz. Biraz yükselen.
Edgar şey mesafesi çok az.
Ne ya?
Mesafesi çok az. Ben uzun sanmıştım.
Abi sen ne sandın ya? Oyun çok... Abi bedavayı boşuna yapmamışlar. Brawl Stars kanalının videosuna baktım.
Ama şimdi
16 86 milyon şey var abonesi. Baktım ona.
ben de Telegram'da izliyorum onları ya.
Telegram mı?
He.
Ben de Telegram yüklemiştim, kullanacağım galiba ya.
Ben
Abi yardıma gel lan.
zaten oradayım. Yendik ya. Tam altısı bende.
Sen hangisisin? Vallahi karıştırıyor.
Tomar tomar.
Oğlum diyorum ki sen.
Tomarın gücünü ortaya çıkarmak için tomar oldum.
Abi 4 seviye oldum abi, öldü, koru beni.
Dur seni. He o mu? Dur bekle bekle şimdi koyacağım seni. Tamam tamam bizde. Karakterler gerek yok. Zaten.
Abi öleceğim, canım çok az.
Aa, ben şunu bu yeni karakter var ya çok iyi oynuyorum onunla.
Abi.
Hiç ölmedim. Hiç ölmedim galiba.
Abi öleceğim.
Ben.
Abi öldürdüm. Abi öldüm ya, ilk kere öldüm ya.
Aa, yendik yendik ulan yendik yendik. Allah belanı. Yenildik. <laughs> 10 tanesi verdi düşünsene ya. 20 tane var.
Abi sen bu musun?
Evet evet ben yıldız oynuyorum şimdi. Havada kaldım. Havada kaldım.
Aha. Abi senin sesin fazla gelmiyordu arkadaş. Ben seni orada bir video düzenleme uygulamasında falan sesini full eleyeceğim. Arkadaşlar böyle Brawl Stars videonun devamını gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bakın ne güzel durmuşum.
Bak beni bir çevirmişim ya ben. Bak bak beni çevir bir tane keltoş.
Abi video durdu mu ya? Yok ya, şuradaki yanlış yere tıkladım.
Ben döndür beni keltoşum.
Yok lan, stil lan o. Şimdi ben bir tane yine olayım mı şey? Edgar. Sen Bron'la oyna. Byron.
Ben Bron, size Bron'u tanıtayım arkadaşlar nasıl bir karakter olduğunu.
Bak bak. Hazıra bak ha. Bak ya, adam artist yapıyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ı yükledi ilk günde Byron'u açan adam bu ya. Vallahi ben
Vallahi bak Brawl Stars'ta 2 gündür ben de 3000 kupayım ve gerçekten de bunu aldığıma inanmıyorum.
Byron. Fazla güçlü karakter değilmiş zaten Byron.
Ben
Onu anladı.
evet ama gerçekten zehirleyince çok fena şey oluyor. Bu pro oğlan var Azerbaycanlı.
Abi gel.
Baksana pro oğlan.
Abi öldürdüm.
Bak şu görüyor musunuz biz dostumuzu? Pro oğlan.
Pro oğlan mı?
Evet.
Azerbaycan'da mı lan bu? Bizim arkadaş.
Evet evet. Evet sen öldürdüm öldürdüm.
Abi birini de öldürdüm abi.
Abi kalkanlanmış bu.
Ne kalkan?
Abi kalkanlanmış. Vallahi kalkanlanmış. Aa. Abi canım 500 kalmıştı.
Öldürdüm.
Hepsini öldürdüm.
Neredesin sen? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İlk başlarda kötü başlangıç yaptık ama.
Öldürdüm.
Abi senin bu özel hamleni çok sevdim ya ben.
Yani zaten çok iyi bak. Öldürüyor, öldürüyor adamı yani. Bu şimdi bu ne lan?
Abi özel hamleyi kullanamadım.
Bulmuş ya, ben öldüm. Bu Rico var ya bu.
Abi seni.
Gaza geldi falan.
Oğlum.
Oğlum öldüm.
Abi.
Vurdum nasıl vurdu? Oho.
Aga öldürdük onları da. Senin özel hamlen bize can vermiyor mu?
Yo, zehir atıyor.
O yo, onun özel hamlesi ben videosunu izledim. Hem bize can veriyor.
Bize can veriyor ama onlara şey veriyor.
Öldürüyor, evet onu biliyorum. Abi öleceğim öleceğim öleceğim.
Ben de aldım onu.
Öldürdüm, gel gel, koş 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 arkaya arkaya. Başlangıç kötü bir oldu. Belki oraları keserim. Uaa. Abi öldüm ya.
Zaten yeniyoruz, 13'ün 13'ü de bende ya.
İlk oyunlarda bir kötü oynadık ama Edgar'a alıştık.
Yendim.
Vallahi çok güzel karaktermiş ya. Canavar.
3 maç kazandık bak. Sende de öyle mi? Yo, sendeki ya.
Abi ben de
Nasıl olur lan? <laughs> Nasıl olur?
Abi ben ne bileyim ya senin.
Aha bir dakika, kutu açıyorum. Açayım mı açmayayım mı arkadaşlar?
Açmasın.
Açayım mı açmayayım mı? Söyleyin bir şeyler deyin. Açayım mı lan?
Aç aç.
Açtım. 2 yazdı. Gelmez ki. Gelmedi gelmedi. Shelly'e şey gibi de Bibi'ye geldi ya.
Abi bir videonun dakikasına bakayım. Abi bir tane de Bibi ile oynar mısın sen?
Tamam. O kadar bu Edgar'mış. Ha Bibi. 16 rütbe.
Evet abi. Arkadaşlar. Niye abi diyorum bu arkadaşı 2 ay benden büyük. Onun için.
Aa fırtına fırtına bir dakika bir. Ay Allah. Arkadaşlar fırtına tanıdığım bir YouTuber ama neyse.
Oğlum oynasana. 200 kaç abonesi olan da YouTuber'la arkadaş Brawl Stars. İnanabiliyor musunuz ya? İnşallah bizim aboneliklerimiz de artar. Al bunu. Bunu da al.
Lan.
Al bunu.
Beyzbollarım nasıl?
Abi Edgar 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 Edgar. Birini öldürdüm. Ulan sen benim.
Öldürdüm. Bibi çok
Abi canım çok az. Öldüm ya. Niye korumuyorsun beni?
Oğlum ben koruyucu değilim, Bibi'yimdir.
Ulan biraz Oğlum komedi yapacaksın da biraz
takviye getiririm. Oha oha bir dakika.
yüksekten konuş oğlum. Senin hiçbir şey.
Sakızla öldürdüm birine. Ha, öldüm ya.
Dur dur, ben sana buradan tokat atayım bir tane. Gel bakayım, tokat tokat. Al al sana tokat.
Al sana beyzbol sopası. Bunlar hani şey o kadar da güçlü oynamıyor ya.
Evet. Arkadaşlar böyle Brawl Stars videonun devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Her zaman gibi Edgar'ları Edgar'lıyoruz.
Bir dakika, açtığım kanalda abone olmayı unutmayın. Ama açma, hala açmadım, açacağım. Yani bir sene sonra açacağım eminim.
Bir seneye sonra. Arkadaşlar bunun YouTube vardı aslında. Adını hatırlamıyorum. Neydi lan adı?
Söyleyemem.
Evet,
Gidip abone olacaksınız, olmayın.
Yani çünkü arkadaşlar kanalında bu Yılı arkadaşlar çok garip bir şekilde.
Oğlum bu arkadaş olmak istiyorum ben.
Arkadaşlar bu yıl yok mu yıl? Bu arkadaş yılı çok garip bir şey.
Yani doğum tarihimi çok garip koyduğum için arkadaşlar. Küçük koyduğum için kabul etmedi. Yani çok
Abi kimde bu elmaslar çabuk? Ha abi şunu Edgar'da abi Edgar'da.
Birini aldım birini.
Edgar'da. Abi abi canım azdı, ben ne yapayım?
Niye öldüremedin ya? O Edgar, o Edgar da zıpladı üzerime ya.
Abi.
Bu aralarda herkes Edgar'la niye oynuyor ya?
Abi öldürdüm.
Abi sana Edgar yaramadı.
Abi 7 tane elmas olan birini buldum.
Lan lan lan.
Ama öldüm.
Lan. 4 tane şey sende. Sıfırla. İyisin yine.
Edgar ağlama, merak etme. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Böyle Edgar ve Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.